Gurur duyuyorum her zaman için. Çıldır'a alkışlıyorum. Şimdi şimdi indir şahı baba, tamam adamlar görüyor. Çocuklar kenarı. Önce iki bin liradan şahımızı açılışını yapıyorum. Şefik Başkan ikiye sen açılış yaptık biz ikiye. Sen kaç veriyorsun? Geç yok, geç yok. Çıldırlar Derneği Başkanıysa cevap verecek. iki bin yüz dedi Şefik Başkan efendim. iki bin iki yüz oldu. Veysel Koca'yı alkışlayalım. iki bin iki yüz. Bülent Bey, canım benim. Üç mü? Evet, Bülent üç dedi. Bülent Bey bir alkışlayın ya. Aa, köylünü söyledi. Direkt üç bin verdi Bülent. Yüzüme bakıyorsun hacı mı? Tamam. Şimdi Kubilay Koca'yı bir alkışlar mısınız efendim? Kaç para verecek? Ben gördüm çünkü.
üç bin beş yüz.
Kubilay Koca üç bin beş yüz dedi. Alkışlıyor muyuz? Eee, onun yanında bir tanesi daha var ya. Etçilerin başı, kralı. Şöyle bir alkışlar mısınız efendim? Sen söyle.
Abi dört bin de bizden gelsin.
dört bin dediler efendim. Erdal Soğuklu'yu alkışlayalım efendim. Selam. Kaç paraya veriyoruz? dört bin. Evet. Oo, Mürsel abi hoş geldin. Ellerinden öpüyorum. Evet. dört bin dedik. Bu tarafa doğru gidiyoruz. dört bin. Sen de bir Erdal. dört bin Erdal'da. Unutmayalım arkadaşlar. Bir kişi yanıma gelsin. Yasin abi nerede? Yasin abi sen kaç para veriyorsun? Sana soracaktım. dört bin dediler. dört bin beş yüz oldu. Yasin Bey'den dört bin beş yüz dedi. Yasin Güngör. Abi ben İbrahim abiyi arıyordum. İbrahim Gündür. Nerede abim o? İbrahim Bey'i bir alkışlar mısınız efendim? Gündür ailesini. Nerede? Görüyorum. İbrahim abi dört bin beş, beş bin mi? Helal olsun. Dur orada bir amcam oğlu daha var. Kaç, yakaladım. Gidiyorum. Enişte sen siz alırsın, sen satma. Tamam tamam.
Şimdi amcamın oğlu altı bin verdi efendim. Altı bin. Şah buraya gelsin ya. Nerede Şah? Buraya getir. Altı bin verdi efendim. Altı bin. Altı bin. Altı bin beş yüz var mı? Var mı? Getir Şah abi getir. Altı amcam oğlu. Sevgili Avşar Atil Bey bir alkışlayın. Atil Yılmaz. Atil Yılmaz. Benim soy ismi taşıyor. Baba daha var mı? Altı bin dediler. Var mı? Çaprazlı şarkı gidiyor valla. Gidiyor. Atil abi sana veriyorum. Atil Yılmaz altı dedi efendim. O tarafa doğru gidelim. Gidelim, gidelim biraz daha. Daha acele etmeyelim. Zenginler var içimizde. Dayımın kızları. Evet, altı, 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 altı. Altı verdiler. Altı bu tarafta var mı benim? Aslan soğuk kulak burada mı efendim? Nerede, nerede? O da vallahi onun yanına gidiyorum. Şahı getir babam, getir şahsı. Ya korkma getir, yorulmazsa gel. Aslan soğuk kulak. Şöyle bir müsaade eder misiniz? Geçeyim şöyle. Geziyorum babası. Nerede? Aslan soğuk kulak. Oo, en arkaya geçmiş alacak ya. Alkışlar mısınız efendim Aslan Bey?
Afiyet olsun.
Abi en son altı bindi Aslan abi. Aslan abi ne dedi biliyor musunuz? Aşağı Canbaz bir alkışlar mısınız? Ben söylüyorum fiyatı. Fiyatı ben söylüyorum. on bin lira verdi Şah'a. Teşekkür ediyorum. Şahı, şahı bırakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şahı masaya bırakalım. Fotoğraf çekelim. Aslan Bey şöyle şu kazları alalım. Heh. Kameraman. Yenge sen de. Evet. Aslan abiye çok teşekkür ediyorum. Şöyle kazı bırakın, alkışı yapın, alkışı bak. Derneğe on bin lira bağışladı. on bin lira. Şahsenin Aslan abi.